Herkese merhaba. Anahtarlık köşesinde ailenizin emlak danışmanı Gökhan Kum'la beraberiz. Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Kulağıma bir takım duyumlar gelmiş olabilir.
Neymiş?
Acaba nedir nedir?
Ne acaba nedir nedir?
Diyorlar ki Gökhan'ın satamayacağı ev yoktur. Vallahi içeride ben bunu duydum. on iki adet şerhli, tapu şerhli evi sattı dediler.
Doğru.
Yalan değil. Kayıtlara da geçti. Yani Gökhan'ın satamayacağı ev yok dediler. Vallahi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde edindiği her türlü tecrübeyi ve şeyi, ne derler ona, özeni, ihtimamı buraya da aktardı dediler. Doğru mudur?
Doğru, evet.
Durum böyle olunca dedim ki ben de bugün biraz evde bu konuları konuşalım. Yani evde biraz yer altına girelim. <laughs> Hacizli, ipotekli satışlar nasıl olur? Mümkün müdür? Bunun bilmemiz gereken çeşitli yöntemleri varsa sen bizi tanıştır lütfen.
Süper. Şimdi biz e, bir evde çalışmaya başladığımızda önce mülk sahibinden tapu kaydı istiyoruz ve tapu kaydını istememizin sebeplerinden bir tanesi de bu.
Hı hı.
Tapunun üzerinde herhangi bir şerh var mı?
Hı hı.
E, işte şerhten kastımız ipotek olabilir, e, haciz olabilir, mahkeme kararıyla konulmuş bir satılamaz şerhi olabilir.
Hı hı.
E, yani satış esnasında karşımıza çıkabilecek bir durum var mı? Çünkü biz tapuya baktığımızda e, bu durumların hiçbirini göremiyoruz. Tapu kaydında yani e, web tapu üzerinden çok rahat bir şekilde e-devlet şifremizle girip çıkartabileceğimiz bir belge bu tapu kaydı.
Hı hı.
O tapu kaydına baktığımızda bütün şerhlerin detayını görebiliyoruz. Bu şerhlerin durumuna göre e, satışları yapılması mümkün. Şimdi ben bugün biraz onun taktiklerinden, yani o on iki tane gerçekten şerhi olan e, konutu da örnek alarak anlatmak istiyorum.
Tamam. Tamam. Onu anlatmadan önce minicik bir araya girmek istiyorum. Daha önce de bunu bir anahtarlık köşesinde konuşmuştuk. Ama tekrar belki bizi izleyenler duymak ister diye söylüyorum. Tapu kaydını herhangi biriyle paylaşmamızda bir sıkıntı yoktur değil mi?
Yok, tapu kaydını veya tapuyu, evet.
Bir emlak danışmanıyla işte ya da tapuyu paylaşmamızda, hani çünkü bununla ilgili de zaman zaman sana sorular geliyordu. Tekrar belki söylemek istersin diye düşündüm.
Hem bunu söyleyeyim hem de bunu nasıl çıkartacağımızı da söyleyeyim. Yani bunu paylaşmakta gerçekten hiç problem yok.
Tamam.
Hatta bir ev alıyorsanız kesinlikle tapu kaydını bir görün. Yani karşı taraf bunu size bir göndersin, göstersin.
Hı hı. Tamam.
Çünkü öbür türlü bütün emek, bütün çaba boşa gidebilir. Tapuya gidersin, bir bakarsın bir ipotek var, bir şerh var.
Hı.
Hatta satılamaz şerhi var. O zaman e, ciddi bir problem.
Oo, tamam.
Yani belki kredi çektim, gerçi kredi çektiysen e, o görülüyor ama kredi çekmedin, e, nakit alacaksın. Her şeyi hazırladın, paranı hazırladın, paralarını bozdun. E, tam tapuya gidip ödemesini yapıp eve almak istiyorsun. Hatta ödemeyi yaptın ki ödemeyi daha önceden yapıyoruz biliyorsun.
O biraz evet.
Sonra tapuyu alamıyorsun tapunun üzerindeki şerhten dolayı. İşte bu olmaması için tapu kaydını görmemiz lazım.
Bir bardak soğuk su içmemek için. <laughs> Doğru.
Aynen. Tapu kaydını nasıl görürüz, nasıl buluruz onu da biraz hemen hızlıca anlatayım. Tapu kaydı E-Devlet şifremizde web tapuya girdiğimizde sol tarafta taşınmazlar listesi var.
Hı hı.
O taşınmazlar listesini tıkladığımızda evimizdeki bütün Tapular sırasıyla önümüze geliyor.
Tamam. Hı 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 hı.
İlgili e, tapunun satırının en başında i harfi var. Oraya tıkladığımızda üç tane soru soruyor.
Hı hı.
Aktif, malik vesaire üç tane soru soruyor. En üstteki aktif mali seçip bilgisayarımıza indirdiğimizde tapu kaydı direkt iniyor.
Önümüze geliyor.
Aynen.
Tamam, süper. Bu konuyu da burada parantezi kapadım.
Parantezde e, çok güzel anlattık. Güzel oldu.
Okey. O zaman devam ediyoruz. Hacizli ve e, ipotekli.
İpotekli, e, şerhli bütün satışlar nasıl olacak?
Allah ne verdiyse.
Şöyle sırasıyla anlatalım.
Peki.
Okey. Şimdi genelde ipotekli e, karşımıza çıkıyor e, tapular.
Hı hı.
E, ipotekli satışta sen bir ev almış ol.
Tamamdır.
Evin sahibisin ve bunu krediyle aldın.
Çok teşekkür ederim ev sahibiyim.
Örnekli bile olsa bir ev sahibi yaptık seni.
Örnekte, örnekte bile olsa. Tamam.
Ve e, daha kredilerin bitmeden, yani borcun bitmeden, bankaya olan borcun bitmeden, ipoteği kaldırmadan o evi satma ihtiyacı duydun. Ve evi de ben alacağım.
Tamam. Tamam.
Ve ben de yine bu evi, <laughs> aynen öyle.
Gökhan Kum'a ev satıyorum.
Ben de bu evi ipotekli bir şekilde almak istiyorum. Yani banka kredisiyle almak istiyorum.
Tamam, okey.
Senin de ipoteğin var.
Benim benim kredi, hala kredisini ödediğim bir evim var.
Kapanmadı.
Senin de benim evimi, bu kredi kullanarak aldığım evimi yine kredi kullanarak almak gibi bir gayem var. Her şey kolay.
Aynen öyle. Süper. Şimdi benim bankam e, bana atıyorum e, bir milyonluk kredi çıkarsın.
Hı hı. Tamam.
Ev üç milyon olsun.
Tamam.
Senin de ödedin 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 kalan borcun üç yüz bin lira olsun. Yani senin bankanın birinci derece koyduğu ipotek üç yüz bin lira.
Tamamdır. Hı hı.
Benim bankamın bana ikinci derece ipotek koyarak vereceği kredi bir milyon lira.
bir milyon lira.
Evin fiyatı da üç milyon lira.
Tamamdır.
Okey. Şimdi ben sana tapu günü iki milyon E F T yapacağım.
Tamam.
bir milyonunu da kredi çekeceğim için sana göndermem lazım. Sen üç milyon bu evi bana satıyorsun.
Tabii.
Okey.
Ama öyle olmayacak o işler.
Şimdi üç yüz bin lira borcu olduğu için, ipotek olduğu için benim bankam senin bankanla önden konuşuyor.
Hı hı.
E, o ipoteği shift yapıyorlar.
Hı hı.
üç yüz bin lirasını, yani benim kullandığım bir milyonun üç yüz bin lirasını senin birinci derece ipotek koyan bankana gönderiyor.
Hı hı. Tabii.
Geri kalan yedi yüz bin lirayı da senin hesabına gönderiyor.
Tamam.
Bunu ve tapu günü aynı anda yapıyor.
Bunların hepsi oluyor.
Evet, yani ben tapuda başvuruyu o şekilde yapıyorum. Bu bilgileri önden bankalara da bildiriyorum.
Hı hı.
Yani bunların hepsini tabii emlakçısı olarak ben organize ediyorum.
Tabii. Tabii.
Sen üç milyonluk evi e, çok rahat bir şekilde
iki milyon yedi yüz bin liraya aslında borcumu da temizlemiş bir şekilde alıyorum.
olarak alıyorsun.
Ve ipoteği de artık sana ipo- senin ipoteğinle sadece ikinci derece ipotekle senin oluyor.
Ben de art aynen. Tapu günü senin ipoteğin düşüyor. Benim ikinci derece koyduğum ipotek birinci dereceye düşüyor.
Hı hı. Birinci derece oluyor.
Aynen.
Tamam.
Böyle ipotekli satışımız oluyor.
Tamam.
Yani ben kredi kullanmadan da bu şekilde alabilirim bu arada. Yani ben yine üç milyon lira bu evi alsam, senin üç yüz liran kalmış olsa ben onu senin bankanla görüşüp ne kadar borç kaldığını bir taahhüt yazısıyla alıp üç milyon alacağım evi iki milyon yedi yüzü sana, üç yüz bin lirasını da senin bankana, birinci derece ipotekli bankana gönderirim ve e, ipoteğini kaldırarak o evi alabilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
Yani illa kredi çekmek zorunda değilim. Ben en zorunu anlattım.
Tamam. Okey. Harika.
İkincisinde de daha basitini anlattım.
Tamam.
Bu ipotekli satış mümkün. Hacizli satışlarımız var. Onlar nasıl?
Evet, bir de buna bakalım.
Şimdi yine o tapu kayıt belgesine baktığımızda, şerh durumuna baktığımızda orada konan hacizler var. Şimdi o hacizlerin hepsini tek tek incelememiz gerekiyor.
Tamam.
Orada haciz kim koymuş, hangi tarihte koymuş? Şimdi bazı hacizler tarihi geçmiş oluyor. Belli bir süreden sonra haciz normalde kalkar.
Hmm, zaman aşımı olur.
Zaman aşımına uğruyor. Aynen, siz o hacizlerin hepsinin muhataplarının kapısını çalıp o hacizlerin durumunu öğrenmeniz lazım.
Tamam.
Kimisi zaman aşımını geçtiyse bir dilekçeyle kaldırabiliyorsunuz.
Tamam.
Ee, ama zaman aşımı geçmemiş ve sürekli o hacizler yenilenerek hacizi tazeleniyorsa, yani borcu varsa o zaman o hacizlerin ilgilisine, atıyorum üçüncü icra dairesi o hacizi koymuş.
Hı hı.
Gidiyoruz o icra dairesine, diyoruz ki biz bu evi satın alacağız. Bu evi satın alırken bu hacizi kapatmak için benim buraya ne kadar ödemem gerekiyor diye soruyoruz. Buna icra dairesi bir yazıyla cevap veriyor.
Bize söylüyor. Hı hı.
Buna bir kapak hesabı diyorlar. E, tam teknik adı o kapak hesabı. O kapak hesabını çıkartıyoruz. Yani o borcu kapatmakla alakalı miktar nedir onu öğreniyoruz.
Tamam. Tamam.
Atıyorum beş tane haciz olsun o evle alakalı.
Tamamdır.
O beş tane hacizi e, ilgilerine gittik. Kimisinin süresi geçmiş, kimisinin gerçekten borcu hala devam ediyor.
Tamam.
Ve borçların hepsini topladık.
Ne kadar çıktı?
beş yüz bin liralık bir borç çıktı.
Bor- bir haciz çıktı.
Bir haciz çıktı.
Haciz borcu çıktı.
Yani o beş yüz bin lirayı ben ilgililere dağıttığımda hepsinin hacizinin kalkacağını biliyorum.
Tamam.
Okey.
Ev yine üç bin, üç milyon olsun.
Ev, ev yine üç milyon olsun.
Aynı evden konuşalım.
Aynen. Aynen.
Tamam.
Yine ben o evi alıyor olayım. Sen satıcı ol.
Tamam. Hı hı.
beş tane de hacizin olsun. <laughs> Hacizsiz. <laughs> Satamadık o evi.
Hay Allah.
Ee, ben ne yapıyorum? Şimdi burada iki tane yöntemim var. Birincisi, derim ki sana ben seninle bir satış anlaşması yapayım. Bu borçların beş yüz bin liraya. Bu beş yüz bin liralık bir cayma akçesi vereyim önden. Sen o beş yüz bin lirayı al, hacizlerini kapat.
Hı hı. Dağıt. Hı.
Temiz bir şekilde ben o tapuyu alayım.
Tamam. Burada da temiz tapu dediğimiz mevzu çıkıyor ortaya.
Şimdi evet, yani ben tapuyu temiz istiyorum.
Ben bunu duymuştum da ne olduğunu bilmiyordum.
Aynen.
Ben temiz, temiz tapu isterim diye bir şey duymuştum.
Şimdi bu bu şöyle güzel.
Büyüklerimden. <laughs>
Sen o beş yüz bin lirayı benden alacağın cayma akçesiyle, kaporayla e, yapıyorsan aslında bu iş biraz riskli. Ben bunu çok önermiyorum. Çok fazla geliyor.
Hmm.
Bunu kesinlikle önermiyorum.
Neden?
Çünkü şimdi sen zor durumdasın. beş yüz bin liralık haczin var. Bunu kapatamıyorsun ve evini satıyorsun bunu kapatmak için.
Hı hı.
Ben o beş yüz bin lirayı daha evi satın almadan bir kapora mahiyetinde, cayma akçesi mahiyetinde hiç fark etmez. Sana verdim.
Ve verdikten sonra, borçları kapattıktan sonra riske girdim. Sen borcunu kapatıp ve o evi tekrar bana satmazsan ben senin borçlarını kapatmış ve mahkemede senin peşinde koşmaya çalışıyorum.
Patmış. Seninle bir araya bir devam.
Aynen, o yüzden bunu çok önermiyorum.
Hmm. Tamam, orada beş tane hacizden kurtulup ben şimdi başka biriyle yine bir davalık olabilir. Yani olabilirim.
Olabilirsin.
Tabii tabii tabii.
Evet, yani aynen öyle. Şimdi burada yani burada bir risk var.
Tabii. Burada bir kötü niyet varsa işin içinde.
Ben burada alıcı olarak kesinlikle e, bu riske girmem.
Doğru. Okey.
Bunun ikinci yöntemi şöyle. Alıcılar genelde birinci yöntemi takip istiyor. Temiz tapu alayım düşüncesiyle.
Evet, evet. Temiz tapu alayım. İşte demek ki bu çok düşünüldüğü kadar doğru değil.
Biraz psikolojik değil kesinlikle.
Aynen.
Yani satıcıya güveniyor ama tapulu hacizlerin kalkacağına güvenmiyor.
Yenmiyor.
O, o bilgiye güvenmiyor. Yani ben diyorum ki bunu biz kaldırırız.
Doğru, doğru aslında.
Bak ilgili muhataplara gittik. Ne kadar borcu olduğunu öğrendik. Ne kadar para verirsek o hacizin kalkacağını artık biliyoruz.
Hı hı hı.
İçiniz rahat olsun. Biz onu bo- e, kapatmakla uğraşmayalım. İkinci yöntem olan şunu yapalım diyorum. Diyorum ki
İşte Gökhan Kum'la çalışmak için artı bir sebep diyorum ben de burada.
sıfır risk. Bu da sıfır risk.
Doğru.
İkinci yöntem. İkinci yöntem şu. Baktık ilgilere gittik. Yine beş yüz bin liralık borç var.
Hı hı. Tamam.
Diyorum ki bu evin fiyatı ne kadardı? üç milyon. Sevgili satıcım, size biz iki buçuk milyon verelim.
Tamam.
E, zaten beş yüz borcum var.
Tamam.
Biz bu evi alalım ve haczi olan evi alıyoruz.
Hı hı. Hacizli şekilde alalım.
Hacizli bir şekilde alalım. Biz aldıktan sonra o beş yüz bin lira gidelim kendimiz kapatalım.
Tamam.
Okey. Hatta e, bu hacizi kapatırken ufak tefek harçlar oluyor. Bunu bazı icra daireleri söylüyor, bazıları söylemiyor. E, bu rakamı da öğrenebilirsiniz yani.
Tamam.
E, ben bunun içinde bir kısım bedeli atıyorum elli bin liralık bedeli de yedi emin olarak kendi üstünde tutuyorum.
Hı hı.
Yani alıcı beş yüz bin lira borcu olduğunu biliyor ama harçlarını bilmediği için sana vereceğim o iki buçuk milyondan elli bin lira veya yüz bin lirayı kesiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Diyorum ki satıştan sonra o elli bin lira yüz bin lira emlak ofisinde yedi emin olarak muhafaza edilecek. Alıcı evi aldıktan sonra haciziyle aldı ya, işlemler yapılıncaya kadar, yani hacizler kapatılıncaya kadar çıkacak ekstra masraf, bir maliyet olursa o yedi emindeki paradan ödenecek diyorum.
Evet. Buradan ödenecek. Tamam.
Ve o beş tane haciz, haciz kalkıncaya kadar o elli bin lira yüz bin lira ne kadar yedi eminde duruyorsa o muhafaza ediliyor. Bu da bir emniyet payı.
Doğru.
Hacizler kalkıyor, harçlar buradan ödeniyor ve en son kalan para yedi eminden satıcıya geçiliyor.
Yine veriliyor.
Yani biz en iyi hacizli evi almak istiyorsak ikinci yöntemi uygulayabiliriz.
Tamam. Vallahi bu daha risksiz.
Sıfır risk.
Aynen, bence de.
Aynen.
Kurşun geçirmez dedikleri bu olsa gerek.
Evet, kurşun geçirmez işlemler.
Vallahi harika.
Aynen.
İşte Gökhan Kum diyorum ya.
Şimdi bir başka bir örnek vereyim. Bu on iki tane benim şerhli e, tapumdan bir örnek olsun.
Evet, o nasıl oldu? Ben onu bir ayrıca dinleyeceğim.
Orta <laughs> e, bayağı bir kilo verdim. <laughs> Bayağı bir adliyede dolaştım.
<laughs>
İcra dairelerinde çok fazla şu an tanıdıklarım var. Katip arkadaşlarım var.
Ne güzel, ne güzel.
<laughs> Bayağı bir yoruldum yani. O zor bir tapuydu ama çok şey öğretti bana. Burada asıl sorun, asıl problem şu. Şimdi ipoteği konuştuk, haczi konuştuk ama Ee, bazen mahkeme kararı çıkıyor karşımıza. Yani şerhlerden bir tanesi ikinci sulh e, buraya bir satılamaz şerhi koymuş.
Hmm. Koymuş. Hmm.
Bu da e, satışa engel değil aslında. Nasıl? Yine bakıyorsunuz, onun dosyasını inceliyorsunuz. Bu, e, herhangi bir şey kalmamış. Belki yine zaman aşımına uğramış vesaire.
Hı hı hı.
E, o ilgili mahkemeyle görüşüyorsunuz ve gerçekten orada bir problem yoksa tekrar ama o yine ikinci sulhtan konduysa yine aynı mahkemeden bir yazıyla e, tapu dairesine yazı geliyor ve oradaki şerh kalkıyor.
Kaldırı bozuldu. Hı.
Ondan sonra satışa gidiyorsunuz. Yani bazen borç çıkabilir, bazen bir mahkeme kararı çıkabilir. Bunların hepsiyle ilgili muhataplarıyla görüştüğünüzde e, o muhataplar zaten size diyor ki bu şerhin kalkması için para vereceksin veya şu dilekçeyi vereceksin veya şunu yapacaksın ki biz bu şerhi kaldıralım.
Şuraya şunu vereceksin.
Çünkü oraya bir şerh konduysa bir nedeni var. O nedeni araştırıp onun nasıl kalkacağını bulmak lazım.
Doğru. Bulmak gerekiyor. Çözüme ulaştırmak gerekiyor.
Aynen. Yani tapu kaydına baktın, on iki tane şerh var. O zaman sırayla on iki tane muhataba gideceksin, ne yapacağını göreceksin.
<laughs> O zaman bir liste yapıp yıprandım.
Aynen.
Ben dinlerken yıprandım. Sen yaparken ne oldu bilmiyorum yani gerçekten.
Ve şunu da söyleyeyim, biz bunları yaparken ne avukatlık parası alıyoruz ki avukat değiliz, biz danışmanız.
Doğru.
Ee, sadece normal bizim hizmet bedelimizi alıyoruz. Bunları, bu anlattıklarımın hepsini de bilabedel takip ediyoruz. Şimdi ben de bunu sorguladım. <laughs>
<laughs> İşte Gökhan Kum'la çalışmak için artı bir neden diyorum. Vallahi harika bir köşe oldu. Bilgilendim. Darısı aman ipoteksiz, temiz tapulu bir eve inşallah <laughs> diyorum. Yine bu tarz bir bakış açısıyla devam etmeyeceğim. Temiz tapu diye bir şey olmadığını, aslında bunun bir şehir efsanesi olduğunu da aslında anladık.
Yok. Evet. Evet.
Önemli olan doğru kişiyle doğru şekilde çalışmak bence.
Aynen öyle. Hatta böyle evler geldiği zaman genelde eşime dostuma da söylüyorum. Yani diyorum ki bir ev geldi, ev çok güzel, üzerine üç beş tane haciz var, icrası var vesairesi var.
Hı.
Çok basit yapılacak işlemler.
Bunları çözeriz.
Bunu diyorum e, bu şekilde bu yöntemlerle, biraz önce anlattığım yöntemlerle biz alalım diyorum ve bunu yakın çevreme de çok güzel böyle e, evler edindirdiğim olmuştur.
Vallahi harika. E, kapatalım bence artık.
Olur.
Kendinize iyi bakın. Anahtarlık köşesinde yine görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Haftaya salı günü faydalı bilgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.